Arkadaşlarım tekrar merhaba. Geldik rehberlik türlerinin son başlığına, problem alanına göre rehberlik. Şimdi problem alanına göre rehberlikte abiler ablalar lütfen dikkat. Çok basit bir şeyden bahsedeceğim. Önce şu genel mantığı bir halledelim. Tekrar söylüyorum, rehberlikte başlık bileceğiz. Başlıkları birbiriyle ilişkilendireceğiz. Rehberliği halledeceğiz. Onun haricinde kolaydır. Merak etme, bir problem olmaz. Sadece dediğimi yap. Dediğimi yaparsan bir sıkıntı yaşamayız. Şimdi sana rehberliğin aslında en genel üç tane başlığından bahsediyorum. En genel üç başlık. Problem alanına göre rehberlik denildiğinde arkadaşlarım problem alanı üç tane karşımıza çıkacak. Eğitsel rehberlik olacak. Kişisel sosyal rehberlik olacak. Kişisel sosyal rehberlik ve mesleki rehberlik arkadaşlar. Mesleki rehberlik. Üç tane alt başlığımız burada yer alacak. Her yıl mutlaka karşımıza soru geliyor bunlardan. Önemli. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Başlık niye önemli? Abi bak, bize bir paragrafı verdi. Sana şu videoya kadar anlattığım hangi konu olursa olsun, yaptığım hangi örnek olursa olsun herhangi birini verip sana problem alanına göre aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir diye de sorabilir. Abi problem alanına göre soruyorsa hangisiyle açıklanabilir ya? Üç tane ihtimalin var. Artık sana bu soru sorulduysa seçenek senin için beş değil üçtür. Ya eğitseldir ya kişiseldir ya meslekidir abi. Rehberlik insan hayatını üçe ayırır. Eğitsel, kişisel ve mesleki. Bu kadar. İnsan hayatı üç bölümden oluşur. Bu en genel üç başlık budur bu yüzden. Unutma bunu. Yani herhangi bir çalışma hangisi olursa olsun fark etmez. Ya eğitsel ya kişisel ya meslekidir. Bu yüzden nasıl sorulduğuna dikkat edeceksin. Problem alanı. Bu tabii soru tarzlarından bir tanesi. Verdi bir paragrafı. Problem alanına göre hangisiyle açıklanabilir dedi. Problem alanı dediyse hemen bu üç aklına gelecek. Eğitsel, kişisel, mesleki bunlardan biri olacak. Mesela oryantasyon. Oryantasyon eğitsel mi, kişisel mi, mesleki mi? Abi üçü de olabilir ya. Ne için oryantasyon? Oryantasyon yeni duruma alıştırma demek. Ama hangi alandaki yeni duruma? Okula uyumsa eğitsel. Kendine uyumsa kişisel. Ama çalıştığı ortama uyumsa mesleki olur. Birey tanımı hangi alanda yapıyoruz abi? Ne için yapıyoruz? Anladın mı ne demek istediğimi? Yani bu önemli. İnsan hayatını üçe ayırdı. Bu yüzden ben sana aslında bunlarla ilgili birçok şey anlattım. Birçok şey. Ha tabii ki özellikle ekstra burada anlatacağımız şeyler var. Burada anlatacağım şeyler var. Tekrar söylüyorum arkadaşlarım. Şimdi dikkat. Eğitsel, kişisel, mesleki dedik. Eğitsel rehberlikte ne anlatacağım?
Eğitsel rehberlikte arkadaşlar bir kere eğitsel rehberliğin konusu nedir ya da hangi alanlarda çalışabilir? Mesela atıyorum işte insanlara verimli ders çalışma yöntemlerinin anlatılması, üst eğitim kurumlarının tanıtılması, okulda eğitimle ilgili konuşmacıların getirilmesi ya da üst eğitim kurumlarına gezilerin düzenlenmesi arkadaşlar, sınavlarla ilgili bilgilendirme çalışmalarının yapılması, yani hepsi sınav kaygısı. Bak kaygı normalde kişisel rehberliğin konusudur değil mi? Ama sınav kaygısı o bile eğitsel rehberliğin konusu olacak arkadaşlarım. Peki özellikle bu eğitsel rehberlikte ne anlatacağız? Bakın burada üç tane şeyden bahsedeceğiz. bir. Öğrenci güdülenmesi. iki. Sınav kaygısı. üç. Verimli ders çalışma yöntemleri. üç tane özelliğimiz olacak burada. üç tane alt başlığımız olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen eğitsel rehberlik diye başlığımızı atalım. Eğitsel rehberlikte göreceğimiz şeylere bakalım. Eğitsel rehberlik. Abi eğitsel rehberlikte öncelikle karşımıza ne çıkacak? Öğrenci güdülenmesi çıkacak bak. Öğrenci güdülenmesi. Şimdi nedir bu öğrenci güdülenmesi? Öğrenci güdülenmesi nedir? Öğrencinin öğrenmeye olan ilgi, istek ve tutumudur. Öğrencinin öğrenmeye olan ilgi, istek ve tutumuna biz ne diyoruz? Öğrenci güdülenmesi diyoruz. Bu bir. Şimdi öğrencilerde öğrenmeye karşı üç farklı tutum gelişebilir. Nedir bunlar? Bunlardan ilki arkadaşlar başarıya odaklanmış öğrenci tutumudur. Başarıya odaklanmış öğrenci tutumu. Dikkat! Bildiğimiz özellikleri var. Sıkıcı bulsam da var. Şimdi bu öğrencilerin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar bir kere bu çocuklar ne için çalışır? Öğrenmek için çalışır. Başarıya odaklanmış öğrenciler. Arkadaşlarım bu bireylerin özgüvenleri yüksektir. Özgüvenleri yüksek. Ama ne özgüveninden bahsediyorum? Akademik özgüven. Belki günlük hayatta silik. Belki günlük hayatta yok. Sıfır. Ama akademik özgüven, eğitsel anlamda taşıdığı bu özgüven yüksek. Arkadaşlarım güdülenme düzeyleri, güdülenme düzeyleri yüksek. Asla çabalamaktan çekinmezler. Çabalamaktan kaçınmazlar. Ders çalışmak, uğraşmak, öğrenmek için çaba sarf etmek bu insanlara zor gelmez. Bunun haricinde arkadaşlarım mesela kendilerini tanırlar.
Kendilerini tanırlar. Nasıl daha iyi öğrendiklerinin farkındadırlar arkadaşlarım. Nasıl daha iyi öğrendiklerinin farkındadırlar. Bu yüzden kendilerine ait, kendilerine ait öğrenme yolları vardır. Kendilerine ait öğrenme yolları vardır. Böyle enteresan enteresan çalışma sistemleri geliştirebilirler arkadaşlar. Planlı çalışırlar. Planlı ve verimli çalışırlar. Zamanı etkili kullanırlar. Zamanı etkili kullanırlar. Bunun dışında arkadaşlar zamanı etkili kullandıkları için, aralıklı çalışma gerçekleştirdikleri için bu arkadaşlarda kalıcı öğrenme gerçekleşir ve akademik konularda, akademik alanda savunma mekanizmalarına savunma mekanizmalarına başvurmayı tercih etmezler. Savunma mekanizmalarına ihtiyaç duymazlar. Ya bir sürü şey söyleyebiliriz gördüğünüz gibi. Hedefe kilitlenmiş çocukluğundan beri öyle sürekli. Hani doksan sekiz alsa iki puanı nereden kırdı hoca diye ağlayan tip. O işte. Öğretmenim ödev vermiştiniz diyen. Üniversitede hadi dersten kaçalım deyince ben derse gireceğim, ben dersi dinleyeceğim diyen. O yani, anladın mı? Çok iyi not tutuyor falan. Sınav zamanları lazım oluyor. O yüzden arayı iyi tutacak. Aran iyi olmasa da kötü olmayacak. Yani bu insanlarla arkadaşlar bunlar hedefe kilitlenmiş tipler. Şimdi bir diğer öğrenci tutumumuz arkadaşlar. Bir diğer öğrenci tutumumuz başarısızlıktan, başarısızlıktan kaçınan öğrenci tutumudur. Aa, bak bir şeye dikkat et. Başarılı olmak için çalışmak başka bir şey. Başarısızlıktan kaçındığı için çalışmak, yani başarısız olmamak için çalışmak başka bir şey. Aynı şey değil arkadaşlar. Başarısızlıktan kaçınan öğrencilere göre amaç öğrenmek tabii ki değil, dersi ya da sınıfı geçmektir. Dersi ya da sınıfı geçmektir. Ah kardeşlerim, maalesef Türk eğitim sisteminde üniversitelerin aslında bizi, birçoğumuzu, hepimizi değil ama birçoğumuzu getirdiği nokta burasıdır. Başlarız hani bitsin. Bir an önce şu okulu bir bitirelim, geçelim falan. Bunun için çalışmaya bizi ne yaptı? İtti arkadaşlar. Belki de biz de meyilliydik. Bilmiyorum. Tamamen sisteme de şimdi suç atmayayım. Evet, sistem zaten hatalı ama amaç öğrenmek değil, ders ya da sınıfı geçmektir. Arkadaşlarım bakın, kesinlikle bu yüzden çabalamak istemezler.
Çabalamak istemezler. Ders çalışmayı sevmez aslında bu arkadaşlar. Yani hani ders çalışayım, öğreneyim falan böyle bir dertleri yoktur arkadaşlar. Savunma mekanizmalarına, savunma mekanizmalarına çok fazla başvururlar. Savunma mekanizmalarına başvururlar. Özgüven arkadaşlar genellikle özgüven düşüktür akademik olarak. Güdülenme düzeyleri düşüktür. Güdülenme düzeyleri düşük. Genellikle son gece çalışırlar. Toplu çalışma. Toplu çalışma. Son gece arkadaşlar yalayıp yutarlar vallahi. Hepsini ezberler. Bir gece. Bu arkadaşlar da arkadaşlarım toplu çalışma yaptıkları için kalıcı öğrenme gerçekleşmez. Kalıcı öğrenme gerçekleşmez. Yani hani bir sıfır olsun bizim olsuncular. altmış alayım geçeyimciler. D C'ciler. Eskiden o e, harfle tanımlandığı dönemlerde hala var. D C ortalamayla geçiyordu falan bizim zamanımızda. D C ile de olsa geçeyim yeter. Kalmayayım yeter. Anladın mı? Okul bitsin bir an önce. Bir işe girelim yeter. Önemli olan budur arkadaşlar. Aga bak bana iki sene sonra şu gün kesin atanacaksın desinler. Vallahi bugün K P S S çalışmayı bırakırım bak. Yemin ediyorum. Çekmem abi. İki sene beklerim ya. Gider bir işte çalışırım. Özellikle Nisan-Mayıs aylarının <laughs> fix düşüncesidir. Nisan-Mayıs aylarında bu gelir. Arkadaşlar bu tamamen başarısından kaçınan bir öğrenci anlayışını gösterir. Unutma maalesef bizi e, bu şeye ittiler. Ha, bir diğer arkadaşlar tutumumuzda başarısızlığı, bak bak başarısızlığı kabul eden öğrenci tutumudur. Başarısızlığı kabul eden. Dikkat, en sevdiğim tutum Allah aşkına bu ya. Vallahi bak anlatacağım sebebini. Abi başarısızlığı kabul eden öğrenciler için bak önemli, başarısızlığı normal olarak görürler. Normal olarak görürler. Abi herkes atanacak diye bir şart yok ya. Öyle bir şey yok. Memlekete polis de lazım oğlum. Biz atanırsak ticaretle kim olur? Ticarette zaten çok para varmış falan. Anladın mı? Hep böyle düşünürler arkadaşlar. Başarısını normal olarak görürler. Yeteneklerinin yeteneklerinin gelişmeyeceğini düşünürler. Yeteneklerinin gelişmeyeceğini düşünürler çünkü öğrenilmiş çaresizlikleri vardır. Öğrenilmiş çaresizlikleri vardır arkadaşlar. Öğrenilmiş çaresizlik yaşarlar bu insanlar. Daha önce denemiştir muhtemelen. Yani bir kez falan. Ee, <laughs> çok çok çabuk öğrenilmiş çaresizlik yaşayabilirler çünkü. Aga benden olmuyor. Adım Hıdır. Bunda ben elimden gelen budur. Bu kadar. Bu yüzden arkadaşlar çabalamak hiç istemezler. Çabalamak istemezler. Arkadaşlar bunun dışında bak çok önemli bir <laughs> özellikleri var. Sürekli sürekli ders dışı etkinliklere yönelirler. Sürekli ders dışı etkinliklere yönelirler. Hani bir yerlerde şenlik olsa nasiplensek, eğlensek tarzında düşünen arkadaşlardır genellikle bunlar. Okulun muhtarı gibidirler. Hani böyle kampüste içeri girdiğinde aga ne yaptın? Eyvallah ben bir imza atıp geliyorum falan. Ne yapıyorsunuz akşam? Herkesi böyle tanır, herkes tarafından tanınır falan. Herkese selam verir falan. O tip o. Ders bak. Eğlenceli bu tipler. Vallahi bak. Her türlü ortama girersin bunlarla. Ders dışında. Bir tek derse giremezsin. Derse gireceksen şu arkadaşlarla hareket edeceksin. Bu arkadaşlarla dersi yok. Aa, eğlence, organizasyon her şey var. Organizasyon becerileri gelişmiştir. Mesela bu arkadaşlara sen havalar ısındı mı ya dersin. Pat kendini piknikte bulursun vallahi. Bak hiç anlamazsın. Öyle düşün yani. Bir anda bulursun. Arabanın bagajında duruyordur onların. Mangal falan her şey durur arkadaşlar. Bu başarısızlıktan şey başarısızlığı kabul eden öğrenci tutumunda arkadaşlarım. Şimdi bir şeye dikkat. Başarıya odaklanmış öğrenci kopya çeker mi? Çekmez abi. İhtiyacı yok. Bu hazır. Daima hazır. Türk askeri gibi, anladın mı? Bu başarısızlığı kabul eden öğrenci. Abi gerekirse hocanın odasından soruları çalar. Başarısızlıktan kaçınan öğrenci. Gerekirse soruları çalar. Şunun da soruların çalındığından sınavdan sonra haber olur. Sorularım var diye. Oğlum niye söylemediniz lan? Anladın mı? Ya o kadar başarısızlığı kabul eden bir anlayışa sahiptir dedik ve arkadaşlar öğrenci güdülenmesinin sonuna geldik. Nereye geliyorum? Sınav kaygısına. Gel yan kameraya. Kızlar beni yan kameraya alır mısınız? Geçtim yan kameraya. Şimdi bak geldim ikinci konumuza arkadaşlar. Bu eğitsel rehberlikte. Nedir hocam bu ikinci konu? Arkadaşlarım sınav kaygısıdır. Sınav kaygısı. Abi sınav kaygısı nedir? Başarısızlık endişesiyle açığa çıkan duygusal bir yaşantıdır. Bak başarısızlık endişesiyle oluşan duygusal bir yaşantı, duygusal bir durumdur. Sınav kaygısı dediğimiz şey. Arkadaşlarım bu sınav kaygısının iki boyutu olduğunu bilmenizi isterim. Bunlardan bir tanesi kuruntu boyutu, bir diğeri ise arkadaşlar duyuşsal boyuttur.
Kuruntu ve duysal boyut. Şimdi şurası duysal. O zaman kuruntu boyutu aslında neden oluşuyor biliyor musun? Bilişsel boyutundan, bilişsel yapıdan oluşuyor. Bak burada birey sürekli içsel konuşmalar yapıyor. Sürekli içsel konuşmalar gerçekleştiriyor. Kendi kendine konuşuyor sürekli. Zihninin içinde bir konuşma gerçekleşiyor. Konu ne hocam peki? Arkadaşlar başarısızlık. Sürekli ne yapıyor? Başarısızlığı düşünüyor. Sürekli başarısızlığa odaklanıyor. Başarısızlığa kilitlenmiş arkadaşlar. Dikkat et. Bunun dışında arkadaşlarım dikkat. Burada başarısızlığı düşünüyor ve yeteneklerini sorguluyor. Yetenekleri sorgulama. Sürekli. Atanabilecek miyim acaba, kazanabilir miyim? Yapabilecek miyim? Atanamazsam aileme ne diyeceğim? Of arkadaşlarımın hepsi atandılar, evlendiler, hepsi bilmem bir şeyler oldu. Allah'ım ben çok hayata geç kaldım ya. Of akrabalar, şimdi bayram geliyor, herkes bir şey soracak bilmem ne. Ben tramvayda insanların yüzüne nasıl bakacağım? Elinin körü lan! Tramvaydaki insanlardan sana ne? Ne yapacaksın? Bak her şeyi düşünüyor. Bak orada kendisine sürekli kaygı oluşturacak düşüncelere sokuyor arkadaşlar. Bunu kendi kendine yapıyor. Al kuruntu işte bu. Sürekli bunu düşünüyor. Atanamazsam diyor şimdi para pul da yok. Anasını satayım çalışacağım mı şimdi ben diyor. Bir daha mı dershaneye gideceğim? Abi bizim Ahmet atandı diyor dayımın çocuğu. Dayının çocuğunu atanmasını ne yapacaksın sen ya? Sana ne oğlum, dayının umurunda değilsin ki sen. Sen ne yapacaksın? Sen işine bak. Bunları kendi kendine düşünerek atanma ihtimalini azaltıyorsun zaten. Sürekli bir yeteneği soruyor. Atanabilir mi? E buraya kadar nasıl geldin oğlum? Kazana kazana geldin ya buraya kadar. Vura vura çarpışa çarpışa geldin ya buraya. E şimdi niye kendine güvenin yok? Şu an kendi özgüvenini gittikçe düşürüyor. Heh, bu neye yol açıyor biliyor musun? Al. Duysal boyutun tetiklenmesine yol açıyor. Duysal boyut vücutta meydana gelen fizyolojik değişimler. Arkadaşlar dikkat. Burada bir terleme başlıyor. Özellikle sınav anında. Terleme boncuk boncuk, bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk. Arkadaşlar mide bulantıları, mide bulantısı, mide kasılmaları yaşıyor. Ya tuvalet kontrolü yok oluyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tuvalet kontrolü. Abi sınava girmiş kırk dakika önceden. Bak salona girmiş kırk dakika önceden, elinde bir şişe su oturuyor orada. Allah aşkına düşünsene, bir şişe suyun var sadece. Sen dışarıda beş dakika telefonsuz vakit geçiremiyorsun. kırk beş dakika elinde suyla ne yapacaksın? İçiyor. İçiyor. Ondan sonra gidiyor tuvalete, geri geliyor. Gidiyor tuvalete, geri geliyor. Hoca diyor ki arkadaşlar dışarı çıkabilecek için son iki dakikanız. Tuvaleti yok, yine gidiyor. Neyse gideyim ben diye. Gidiyor geliyor gidiyor. Kaygısını arttırıyor, yükseltiyor. Bu tuvalet kontrolü falan yok oluyor gidiyor arkadaşlar. Bunun yanında burada bir bayılma durumu gerçekleşebiliyor. Mesela renkte bir sararma, Solma, kızarma, en son arkadaşlar morarmayla bitiyor. Heh, morarmayla bitti. Geçmiş olsun. Hadi bakalım hayırlısı. Gitti. Abi bak şurayı yaptığın için burası tetiklendi, anladın mı daha çok? Bunu kontrol altına alabilmen için önce şundan kurtulman lazım. Bu yüzden önemli. Hocam ne yapacağız peki? Nasıl kurtulacağız? Bak, sınav kaygısı ile başa çıkma yolları. Başa çıkma yolları. Ha hocam ya şunu anlat bana ya. Yok öyle yaptın, yok böyle yaptın. Arkadaşlar sınav kaygısıyla başa çıkma yollarına baktığımızda bilinçli olarak yaptığımız şeyler var. Bir de bilinçsiz olarak yaptığımız şeyler var. Bilinçli bir şekilde yapıyoruz, bir de bilinçsiz. Bilinçli olarak ne yapacağız? Nefes egzersizleri işe yarar. Nefes egzersizleri işe yarar. Kalp çarpıntısı artıyor ya. Ha, orada düzenli bir nefes egzersiziyle onu da kontrol altına alabilirsin. Mesela heyecanlandığında ya da kalp çarpıntısı arttığında şöyle yaptığında olmuştur mutlaka. Kendini kontrol etmek için. Hadi bakalım. Heh, bak bu kontrol sağlar. Beden egzersizleri kontrol sağlar. Abi hiçbir şey yapamıyorsan yürü ya. Yürü yani bir okula, bir yere, nereye gidiyorsan yürüyerek git gel. Haftada bir biraz işte her gün çık bir saat yürü, yarım saat yürü, bir şey yap. Yürü yani, anladın mı? Yürü deyince yanlış anlaşılmasın. Peki bunun dışında arkadaşlar ne yapılabilir başka? Zaman yönetimi çok etkilidir. Bak zaman yönetimi. Zaman daraldıkça arkadaşlar işler yetişmiyorsa kaygı artar. Bu böyle. Bunun dışında kaygının nedenini bulmak çok etkilidir. Kaygının nedenini bulmak çok çok etkilidir. Kaygıya yol açan şey nedir? Bunun tespit edilip ortadan kaldırılması önemli. Bunun dışında arkadaşlar bilinçsiz olarak ne yapıyoruz? Savunma mekanizmaları kullanıyoruz. Savunma mekanizmaları. Ama bir sürü savunma mekanizması. Bir sürü. Zibilyon tane savunma mekanizması kullanıyor. Üretiyor hatta. Adam artık savunma mekanizması. Öyle düşün yani. En sevdiğim savunma mekanizması bu dönemde kullanılan mantığa bürümedir. En sevdiğim. En sevdiğim mantığa bürüme cümlesi de hocam ben zaten bu yıl bir temel oluşturuyorum cümlesidir. Mimar Sinan mısın oğlum? Ne temel oluşturuyorsun? Atan git işte. Atanabilirsin yani, anladın mı? Hocam benim zaten ilk yılım diyor. Abi niye bir sene daha kendine veriyorsun? Atanabilirsin. Ama bak bu kendisini rahatlatma çabası. Ticarette de çok para varmış ya. Bak bu. Hep bunlar hepsi o kaygıdan kurtulmak için yaptığımız şeyler. Aman boş okuyoruz ya. Hep kaygıdan kurtulmak için arkadaşlar yapılan bilinçsiz davranışlar bunlar. Ve geldim eğitsel rehberlikte son başlık. Verimli ders çalışma yöntemleri arkadaşlar. Etkili ders çalışma yöntemleri. Verimli ders çalışma Yöntemleri. Hepimizin aslında bildiği ama birçoğumuzun uygulamadığı yöntemler. Şimdi bunlardan ilki arkadaşlar plan, program hazırlama. Abi plan program. Bak verimli ders çalışmak istiyorsan önce planlı çalışacaksan bu bir. En etkilisi de haftalık program. Haftalık program. Abi adam gitmiş altı aylık program yapmış ya. altı aylık. Abi bu ne demek biliyor musun? altı ay boyunca aynı hatayı yapacaksın demek. Çünkü altı aylık programın geri bildirimi altı ay sonra olur. altı ay boyunca aynı hatayı yapacaksın. Geliştirme şansın yok. Anladın mı? Bu yüzden en etkilisi hafta. La bir de ölüm var lan ya. altı ay ne oğlum? Yarına çıkacağımızın garantisi yok. altı aylık program yapmış ya. Böyle bir şey olabilir. İkincisi arkadaşlar zaman yönetimi önemli. Zaman yönetimi. Zamanı yönetmek isteyen de planlı çalışacak. Planlı çalışma. Ve bak zaman yönetimi sağlarken en önemli hususlardan bir tanesi arkadaşlarım. Dikkat. Hangi derse, ne zaman ve ne kadar çalışacağının belirlenmesi. Hangi derse ne zaman ve ne kadar çalışılacağının belirlenmesi önemli. Hep iyi olduğumuz derslere çalışıyoruz değil mi? Daha çok zaman onlara ayırıyoruz. Hep böyle yapabildiğimiz, zevk aldığımız. Bakıyorum şimdi tarih çalışıyor. Ne yapıyorsun tarih? Nasıl tarih diyorum? Hocam Allah'tan bir tarih miyiz? Oğlum daha iyiyse ne zorluyorsun o zaman? İyi olmadığına yönelsene. Bu yüzden arkadaşlar on saat ders çalış ama hep iyi olduğuna çalış. O zaman zamanı verimli kullanmıyorsun. Zaman gitti senin için. Bu önemli. Bunun dışında arkadaşlar kırk kırk beş dakika ders, on dakika ara. Verimli ders çalışma süresi açısından önemlidir. Bunun dışında benzer dersler peş peşe çalışılmamalı arkadaşlarım. Benzer dersler peş peşe çalışılmamalı. Bak bir şey diyeceğim. Şimdi bu benzer derslerde bize bu sorular şöyle geliyor. Bir ders çalışma programı veriyor bize. Diyor ki arkadaşlarım bu programda yapılan hata aşağıdakilerden hangisidir? En son soru böyleydi mesela bununla ilgili. Türkçe ve İngilizce derslerini peş peşe koymuştu ve cevap benzer dersler peş peşe çalışılmamalıydı. Çünkü ikisi de dil dersidir. Bu dersleri peş peşe çalışmak, benzer dersleri peş peşe çalışmak olumsuz transfere ve ket vurmaya yol açar. Bu yüzden önemli. Bunun dışında arkadaşlar verimli ders çalışma açısından ortam düzeni önemlidir. Ortam düzeni, ortam düzeninde bir kendisine ait oda olacak. Kendisine ait bir odası olsun. Zaman zaman da çıkıp gideceği bir oda. Arkadaşlar kendisine ait oda da yetmiyor. Masa başında çalışılmalı. Odada bir de masası olsun. Masa başında çalışılmalı. Masa başında çalışılması da yetmiyor. Masanın oda içerisindeki stratejik konumu çok önemli. Arkadaşlarım bir kere masa yatağa uzak. Bak masa yatağa uzak ve ters olmalı.
Masa yatağa uzak ve ters olacak. Yatak seni çağırıyor aga. O yüzden uzak duracaksın ondan. Bir yatarak ders çalışıyor adam ya. Nasıl yapıyor anlamıyorum. Abi ben oraya oturacak yerlerimi koyduğum anda pat gidiyorum yani. Ha, öyle düşün. Nasıl yapıyorsun abi? Böyle ders çalışır mı yatakta ya? Enteresan. Yatak uzak olacak. Yatağa uzak ve ters olacak. Cam kenarı olmamalı. Cam kenarı olmamalı. Niye hocam? Oğlum dikkat dağıtır. Etrafı görmek, izlemek dikkatini dağıtır. Hocam bizim daire on beşinci katta ya. Lan kuş geçer oğlum. Yedirtme on beşinci katını. Cam kenarı olmayacak işte. Gereksiz eşyalar olmayacak. Masanın üstünde. Her şeyi oraya yığmayacaksın. Sadece çalışacaklarını alacaksın. Ortamdaki ısı, ışık, renk ve ses düzeni uygun olacak. Ses düzeni uygun olmalı. Uygun olmalı. Işık beyaz led olmalı. kırk beş bak sol omzunun üzerinde kırk beş derecelik açıyla gelmeli. Bütün bunları yapabilmek için elli metrekare, yüz metrekare odan olmalı. Anladın mı? Yani öyle düşün. Öyle bir oda falan da lazım. Bunlar olmadığı için olmuştu. O özellikle şu sol omzun üzerinden gelen kırk beş derecelik açıyı ayarlayamadım. Hapı yuttun abi, çalışamıyorsun. Ben tespitimi bu şekilde yaptım. Bu yüzden çalışamamışım. Bir diğeri arkadaşlar, dördüncüsü not tutma. Bak, not tutma da etkilidir. Not tutma bilgide kalıcılık sağlar. Söz uçar yazı kalır aga. Bilginin hatırlanmasını kolaylaştırır. Şimdi not tutarken dikkat edilmesi gereken bazı şeyler var. Bir, önemli yerler mutlaka yakalanmalı. Önemli yerler yakalanmalı. Kendi cümleleriyle not tutulmalı. Kendi cümleleri ile not tutulmalı. Özellikle dinleme esnasında not tutuluyorsa arkadaşlar dinleme ve not tutma dengeli olmalı. Bunları kaçırmamalı. Dengeli olmalı. Arkadaşlarım bunun dışında, bunun dışında not tutmayla ilgili söyleyeceklerimizi bu şekilde tamamlayabiliriz. Bunun dışında arkadaşlar tekrar önemli. Tekrarlı çalışmak. Bak sadece o gün okulda anlatılanları eve gidip tekrar etmekten bahsetmiyorum. Mesela diyor ki bize on dakika çalış. Derse başla on dakika çalış. Artık hangi konuyu, konuyu ne kadar çalışabilirsen. Sonra diyor ki bize başa dön, on dakika boyunca çalışabildiğin bu yeri tekrar et. Sonra bir on dakika daha çalışmaya devam et. Sonra tekrar başa dön, bu yirmi dakikayı tekrar et. on dakika daha çalış. Dön başa, bu on dakikayı tekrar et. Çalış on dakika daha, dön başa otuz dakikayı. Çalış on dakika, dön başa bu kırk dakikayı. Sarmal tekrarlarla çalışmak senin ders çalışma verimini artırır. Bundan bahsediyoruz. Bunun dışında mesela derse hazırlıklı gitmek.
Arkadaşlar derse hazırlıklı gitmek, bir ön okuma yapmak da dersin verimini artırır. Bu da önemli. Bir diğeri de ders çalıştıktan sonra zihni uyarıcılara kapatmak. Zihni uyarıcılara kapatma. Hiçbir şeyle uğraşmayacaksın abi. Ders çalıştıktan sonra yatıp uyuyacağım mümkünse. Siz ne yapıyorsunuz? Ders çalışıyor çalışıyor gece yarısına kadar. Allah'ım çok yoruldu, beynim şişti. Yemin ederim üniversitede böyleydik. Bir yarım saat ders çalışıyorduk gaza gelip. Baba bu ne ya? Yemin ederim beynim patladı ya. Alnı çatladı sanki çalışmaktan. Öyleydik yani. Sen de gece çalışıyorsun abi. Ondan sonra yatağa yatıyor. Eline telefonu alıyor. Saatlerce orada Instagram'da kovalıyor. Video izliyor. Bilmem ne yapıyor. E ondan sonra beyin sabaha kadar yemek videosu izlemeye, Reels izlemeye devam ediyor. Çünkü uyumadan önce en son ne yaptıysa uyuduğunda onu yapmaya devam ediyor. Bu yüzden önemli. Abi kapatacaksın. Tıpçılar var ya, kütüphaneleri kapatıyor mesela, kilitliyor orayı. Kütüphaneyi oraya rehin alıyor herif. Yığmış bütün kitapları. Çalışıyor çalışıyor sonra kafayı koyuyor orada uyuyor. Kalkıyor hiçbir şey olmamış, çalışıyor çalışıyor kafayı koyuyor uyuyor. Abi adam bak kütüphanede tıpçı çocuk kartondan böyle at gözlüğü yapmış kendine. Ne yapıyorsun la sen dedim. Bak bak manyağa bak. Ne yapıyorsun la sen dedim. Bu ne oğlum? Hacı diyor dikkatim dağılmasın, etraftan geçenler dikkatimi dağıtmasın diyor taktım. Lan ben bununla nasıl yarışayım oğlum lan? Ben bu adamın rakibi değilim. Bu adam da benim rakibim değil. Adama bakar mısın? Bordo bereli lan bu. Öyle düşün yani. Herif bunu yapıyor. Sen de bir zahmet yatıyor yani. Uğraşma. Bu yüzden verimli ders çalışma yöntemlerine dikkat edeceğimiz hususlar bunlar arkadaşlar. Dedik ve bu şekilde eğitsel rehberliği de noktalamış olduk. Yeter, fazlasıyla yeter. Ve bir sonraki videoda arkadaşlar kişisel rehberlikte devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.